Aa, bye. Millet araba otobandan geçiyor ya, ben de onlara bay bay ediyorum. Ee, ne işte bak böyle bir arabalar geç, alttan bizim altımızdan geçiyorlar, üstümüzden geçiyorlar, fark etmiyor. Şimdi gelmişim, tram bekliyorum. Kaç numaraya bineceğim? on yedi numaraya, on dörde bineceğim. O da geldi bak. Buna bineceğim. Aha şuna bineceğim. Ay gel artık. Bak geliyor kuzu kuzu. İşte geldi kuzu kuzu, beni götürecek. Ha. Bir arkadaki kız da ne çirkin kız. Neyle de bana baktı. Güzelliğimi kıskandı. Ay koş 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 koş, anca yetişeceğiz yavrum. Ay bu da bunlar da hep böyle gider gider. Kız sen de valizini çek önümden. Çıkan çıkı ya ha. Böyle kırmızı sandı. Kız kız koşsana. Ay. Hello melo vallahi. Ah, hadi bye. Bin kız, ay binemedi bu kız. Yırttı. Ay şimdi Migros'a geldim. Hello. <laughs> Ay kara çocuğa dedim ki hello. Ah, bu saatte yemek de mi varmış kız? Aa. Bak ne bakıyorsun kız? Aa, yeni gördüm. Kaça kadar açık burası? Aa. Hele bakın kız neler var. Saat iki buçuk olmuş. Gözlerim de görmüyor. Balık var. Balık var. Bu ne? Ay yiyemem domuzu. Ha. Niye bu saate kadar kalmış hayatta? Anlayamadım gitti. Yemekler dökülmesin diye mi? Ha, bak ne kadar harika şeyler yapmış. Ne yiyeceğim de ben de bilmiyorum. Ay her neyse anyway.